Herkese merhabalar. 2 Aralık İddia tahminlerime hoş geldiniz. Dünün maçlarını, daha doğrusu bugün sonuçlanan maçlardan tutan kuponumuzu sizlerle paylaşayım. 6 maç vermiştim ve 3-3 şeklinde 2 ideal kupon olarak değerlendirebilirsiniz demiştim. Tutan kuponumuz bu. Ve bugün sizlere başlıkta da gördüğünüz gibi bir ideal bir de sürpriz 250 orandan bir sürpriz kupon göstereceğim. Hoşuna giden olursa deneyebilir. Ve bundan sonraki paylaşımlarıma ideal kuponlar üzerinden mi yoksa sürpriz kupon yine bir ideal kupon şeklinde mi devam edeyim ve hangi saatlerde kupon paylaşımları yapayım, bunları yorumlarda belirtirseniz bana kolaylık sağlamış olursunuz. Sizlere yardımcı olmak adına faydalı bir şey olur. Ve oran taktikleri de yine bu hafta içi gelecek. Bir analizim bitti. Bir analiz yapıyorum. Takip edenler varsa bu hafta takipte kalın. Şimdi kuponumu göstereyim. İdeal kuponum ilk olarak Başakşehir Leipzig, Manchester United Paris ve Sevilla Chelsea. İlk maçımız Başakşehir Leipzig. Başakşehir son hafta biliyorsunuz Denizli ile 3-3 berabere kaldı. Yine güzel bir oyun oynadılar. Ve Avrupa mücadelesi için bu maça hırslı bir şekilde hazırlandıklarını düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde oynadıkları zaman farklı bir Başakşehir oluyor. Özellikle ev sahibi ise. Yine Leipzig'te deplasmanlarda kötü. Bu bir gerçek ama yine de Başakşehir karşısında gol bulacağını düşünüyorum. Başakşehir'in de yine gol atacağını düşündüğümden karşılıklı gol var. 1.55 oran değerlendirebilirsiniz. Sevilla Chelsea. İki takım da gruptan çıkmayı garantiledi ve birincilik adına yine kozlarını paylaşacaklar. Bu maçtan ben karşılıklı gol var bekliyorum. Yine riske girmek istemeyen adına birinci yarı 0.5 üst demek istiyorum. Birinci yarı bir gol olur diye düşünüyorum. İki şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu maça da Manchester United Paris maçı. Son maçta Manchester 2-1 yendi Paris'i ve ligde de yine Southampton'ı 2-0 geriden gelip 3-2 yendi. Paris'te yine son haftalarda biraz dağınık.
Ve bu maçın ben yine bol gollü olacağını düşündüğüm bir maç. 2.5 üst denenebilir. Ve tabii ki de karşılıklı gol var. Yine bu maç adına denenebilir. İki şekilde değerlendirebilirsiniz. İdeal kupon bu şekildeydi. Şimdi sürpriz kupon seçeyim sizlere. Krasnodar, bir diğer maçım Kulüp Brugge, Başakşehir, Manchester maçı ve Juventus maçı. 5 maç üzerinden 250 oran değerinde bir kupon. İlk maçımız Krasnodar Rennes maçı. İki takım da Avrupa mücadelesi için yine bu maçta karşılaşacaklar. Ve ben bu maçtan bir galip çıkacağını düşünmüyorum. Ve son haftaya taşıyacaklarını düşünüyorum şanslarını. Bu maça sürpriz bir şekilde tabii ki de 0'dan 0 4 oran denemek istiyorum. Yine çok gören olursa ilk yarı 0 ya da maç sonucu 0 gibi deneyebilir. Tabii ben 250 oranlık kuponumu gösterdiğim için 0'dan 0 dedim bu maça. İkinci maçımız Başakşehir maçı. Az önce de dediğim gibi yine hırslı bir şekilde bu maça hazırlandılar Başakşehir ve evinde saldıracağını düşünüyorum. Ve tabii yine sürpriz olarak maç sonucu 1, 5.25 oranı da var. Neden olmasın diyorum bu maç adına. <clears throat> Üçüncü maçımız Kulüp Brugge Zenit. İki takım da yine Avrupa mücadelesi için, daha doğrusu Zenit Avrupa mücadelesi için bu maça hazır. Kulüp Brugge'e zaten beraberlik yetiyor Avrupa için. Bu maçtan ben iki takım da yine çekişmeli olacağını düşündüm ve ilk yarısı adına ilk yarı sonucu 0 bu maça denenebilir. İlk yarı 0 biteceğini düşünüyorum. Bunu bu şekilde ekliyorum. Dördüncü maçımız yine Juventus maçı. Ve Juventus tabii ki de lige verdi kendine. Bu maç önemsiz gibi gözükebilir. Yedeklerle çıkabilir. Ama her şeye rağmen ben ilk yarı 2 tane gol bulacağını düşünüyorum. Birinci yarı 1.5 üst 2.05 oran. Bunu da yine ekledim. Manchester Paris maçı. Bu maça da şu şekilde bakayım. Diğerden diğerde yokmuş. Bakalım. Büyük ihtimalle maç golün içinde yok vereceğim şey. Ama oynayacağınız yerlerde bu dediğim kısım var.
Şu şekilde bir kere daha bakayım. Bir dakika bakalım. Neyse, dediğim kısımda bulursunuz. Şu an Maçkolik'te yok. Ben bu maça Paris son 5 maçında, daha doğrusu şöyle analiz olarak son 5 maçında en çok birinci yarılarda gol atmış ve buna dayanarak yine tabii tehlikeli maç ama Paris Saint-Germain iyi başlar diye düşünüyorum ilk yarısı adına ve en çok gol olacak yarı ilk yarı Paris adına demek istiyorum. O maçında tabii burada gösteremediğimden oranını da gösteremiyorum. 3 oranı vardı ya da 3.10'du. Nesne de o şekildeydi. 3 ya da 3.10 oranı var ve toplamda 250 oran yapıyor bu maç. Yine tabii ben bunları ekleyeceğim. Sonuçlarını tabii ki de tutarsa sizlerle paylaşacağım. Sürpriz kupon dediğim gibi denemek size kalmış. Diğer ideal kuponumu da vermiştim. Bu şekilde mi sonraki videolarıma devam edeyim? Başta da dediğim gibi sürpriz mi ideal mi, nasıl devam edeyim tahminlerime <clears throat> ve kupon olarak mı sizlerle paylaşayım yoksa böyle maç maç seçip değerlendirebilirsiniz tarzında mı yapayım? Bunları da belirtirseniz yine kolaylık olur. Şimdilik benden bu kadar. Yine sonraki tahminlerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.